Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hadi gelin bakalım Oracle kartlarıyla şu anki hangi ruh halinde içindeyseniz eğer o ruh halinden dışarı çıkmak için ne yapmanız gerekiyormuş? Oracle kartları bize bunları versin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tapınak, pusula. Son bir kart daha alıyorum. Sabretmek. Şimdi en sondan başlıyorum. Sabretmek, bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırmak. Öfke doğuracak durumlar karşısında bile sabrını korumak, süreci zamana bırakmak ve acele etmemek. Arkadaşlar, sabretmeniz gereken bir dönemdeymişsiniz. Öfke karşısında bile sabırlı olmanız isteniyor. Pusula, hedef belirlemeniz, yön seçmeniz ve karar vermeniz gerekiyor diyor. Bir yön belirleyin kendinize. İstenilen yöne doğru harekete geçmek istediğinizi belirleyin. Hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz aslında size öneriliyor. Kendi yönünüzü iç sesinizle, kalbinizin sesiyle, içsel bilgeliğinizle belirleyin arkadaşlar. Kendinize bir yön belirlemeniz bekleniyor. Tapınak, dinlenme veya duaya yönelme, manevi inancın yükselişi, ruhsal uyanış ve anlam arayışı. Arkadaşlar, meditasyon yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, namaz kılabilirsiniz. Rabbinizle bütünleşmek, evrenle bütünleşmek isteyebilirsiniz. Zaten o size içsel bilgeliğini sunuyor olacak ve uyanışınızda meleklerin yardımı, ilahi sistemin ve evrenin yardımıyla aslında sürecinizin tamamen akışta kalarak, tevekkül ederek, Rabbinizden isteyerek ya da evrenden talep ederek, hakkınız olduğunu bilerek ilerlemeniz isteniyor şu anda bu ruh halinden çıkmak için. Telafi, başkasından ya da kendinden özür dile. Gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Arkadaşlar, bir hata mı yaptınız? Muhatabından özür dileyin, olur mu? Eğer bu hatayı siz değil karşınızdaki insan yaptıysa, kendinizi çok üzdüyseniz kendinizden özür dileyin lütfen, olur mu? Çünkü en önemli şey kendimiz olan, kendimize gösterdiğimiz merhametimiz ve şefkatimiz. Yani bunları telafi etmenin yolunu bulmanız gerekiyor. Ya gönül almanız gerekiyor ya da gönül yapıcı bir üslupla, sevgiyle, şefkatle, merhametle hem kendinize hem de karşınızdaki muhataplarınıza yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Karşınızdaki insanlar size bu şekilde yansıtma yapacaklardır. Her insan karşımıza bir ayna görevi üstlenir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.